Merhaba arkadaşlar, Acil Matematik Ara Sınıf YouTube kanalından herkese selamlar. Ben Sezgin Polat. Bu videoda on birinci sınıf soru bankamızın yıl sonu testinin iki yüz seksen iki, iki yüz seksen üç ve iki yüz seksen dördüncü sayfalarında bulunan soruları çözeceğiz. yüz üçüncü soruda verilen işlemin sonucu kaçtır? Arkadaşlar iki yüz on dereceyi yüz seksen artı otuz şeklinde yazdığım, yazabileceğimizden sin otuza eşit olur. Tabii ki üçüncü bölgede sinüs negatif olduğu için de önüne eksi koymayı unutmayalım. Diğer taraftan üç yüz derece var. üç yüz ile iki yüz yetmiş artı otuz biçiminde yazabiliriz. Bu da yine kosinüsten dolayı ismi sinüse dönüşecek. Sin otuz, yani kosinüsten dolayı derken iki yüz yetmişten dolayı ama kosinüs olduğu için ismi sinüse dönecek. E, dördüncü bölgede kosinüs de pozitif olduğundan önü artıdır. Eksi sin otuz artı sin otuz toplamda sıfır yapar. Cevap bu yüzden C şıkkı. yüz dördüncü soruda A açısı kaç derece, kaç dakika, kaç saniyedir? Arkadaşlar burada A'yı bulabilmemiz için bu altmış dokuz derece on sekiz dakika otuz beş saniyeyi beşe bölmemiz gerekir. Fakat altmış dokuz ve on sekiz beş ile bölünebilen sayılar değil. Bu nedenle bunları parçalamamız gerekecek. Bakın altmış dokuz derecenin altmış beş derecesini elde tutalım. Geri kalan dört derecesini dakikaya verelim. dört dakika dört çarpı altmış, dört derece dört çarpı altmış dakika yapar. Şimdi altmış beş ile bölünen bir sayı yanında on sekiz dakika bu kez bölünemeyecek. E onu da o zaman on beş artı üç diye ayıralım. on beş dakikayı elde tutalım. O kalan üç dakikasını bu kez saniyeye verelim. E üç dakika demek üç çarpı altmış saniye demektir. E bir de elinde otuz beş saniye daha var. O zaman toplamda bu kadar saniyelik açı yaptı. Bunları özellikle çarpmıyoruz. Çünkü neticede beşe bölme işlemi yapacağız. İşlemi bu şekilde yapmak daha kolay. Şimdi bunları beşte bölelim. altmış beşi beşe böldüğümüzde on üç derece gelir. Burayı beşe böleceğiz. Bunu bölmek için parça parça yapalım. altmışı beşe böldüğümüzde on iki, dört ile çarparsak kırk sekiz olur. Bir de on beşin beşte bölümünden üç gelirse toplamda elli bir dakika olacak. Diğer taraftan bunu beşe bölelim. altmışı beşe böldüğümüzde on iki, üç ile çarparsak otuz altı saniye buradan. otuz beş bölü beşten de yedi saniyede yanından toplamda kırk üç saniye gelecek. Aradığımız cevap dolayısıyla A şıkkı olur. yüz beşinci soruda A B C D karesinin A C köşegeni x artı iki y eksi üç eşittir sıfır doğrusu üzerinde ve B noktasının koordinatları da eksi bire eksi üç olduğuna göre karenin alanı kaç birim karedir? Arkadaşlar A B C D karesi şu olsun. Böyle bir kare olsun.
Bu karenin A, B, C, D karesinde e, köşegen A C köşegeni ve bize bu A C köşegeninin e, üzerinde bulunduğu doğrunun denklemi verilmiş. X artı ikiye eksi üç eşittir sıfır. Diğer taraftan B'nin koordinatları da verilmiş. Eksi bire eksi üç. Buradan o zaman B noktasından doğruya bir dikme çizerek bu e, noktanın doğruya uzaklığını bulabilirim. E, karede köşegenler birbirini iki eşit parçaya ayırdığından bir parçasını bulduk mu bütün parçalarını bulmuş oluruz. Köşegenlerin çarpımının yarısı da bu karenin alanını verir. Şimdi noktanın doğruya uzaklığında noktanın koordinatlarını doğru denkleminde yerine koyuyorduk. X yerine eksi bir, Y yerine eksi üçü yazarsak eksi altı, eksi üç mutlak değer içinde bölü X ve Y'nin katsayılarının kareler toplamının kareköküne de bölüyorduk. birin karesi bir, ikinin karesi dört, toplayıp karekökünü alalım. Şimdi toplamda pay kısmı on yapıyor bakın. on bölü kök beş. Bunu da kök beşte genişlettiğimizde iki kök beş yapar. Şimdi burası iki kök beş ise bunların her biri iki kök beşer birim olmalı karenin özelliğinden. Köşegenlerden biri dört kök beş, diğeri de dört kök beş. Çarpıp ikiye böldüğümüzde de alan sekiz çarpı beş eşittir kırk birim kare bulunur. yüz altıncı soruda verilen doğrunun eğiminin kaç olduğu sorulmuş. Arkadaşlar doğru denklemlerinde x'in katsayısını y'nin katsayısına bölüp önüne eksi koyduğumuzda doğrunun eğimi bulunur. Cevap dolayısıyla eksi üç bölü dört olmalıdır. yüz yedinci soruda verilen işlemin sonucu kaçtır? Sin yüz yirmi. Arkadaşlar sinüs yüz yirmi sinüs altmışa eşit. Sinüs altmış da kök üç bölü ikidir. Çarpı tanjant iki yüz kırk. iki yüz kırkı yüz seksen artı altmış olarak düşünürsek bu tanjant altmışa eşit olur. Üçüncü bölgede tanjant pozitif olduğu için tan altmış değeri de kök üçtü. Direkt kök üç yazabiliriz. Bölü sin doksan. doksan derecenin sinüsü bir. Kos yüz seksen. yüz seksen derecenin kosinüsü de eksi birdir. İfadeyi toparlayalım. Payı üç bölü iki, paydası da iki. Ters çevirip çarptığımızda cevap üç bölü dört olur. Doğru seçenek A şıkkı olacak. yüz sekizinci soruda fx'in sıfırdan küçük veya eşit olduğu e, aralığı sağlayan tam sayı değerlerinin toplamı sorulmuş. Arkadaşlar fonksiyon nerede sıfır veya sıfırdan küçük? Bakın şuralarda sıfır veya sıfırdan küçük. Aynı şekilde buralarda da sıfır veya sıfırdan küçük. Bunu sağlayan tam sayılar eksi dört, eksi üç, eksi iki, eksi bir, iki, üç ve dört. Bunların toplamları soruluyor. dört ile eksi dört, eksi üç ile artı üç, eksi iki ile artı iki sadeleşirse cevap C şıkkı eksi bir olur.
yüz dokuzuncu soruda verilen parabolün x eksenini A ve B noktalarında kestiği A B uzunluğunda sekiz birim olduğu söylenmiş. Buna göre M soruluyor. Arkadaşlar eksi B bölü iki A formülüyle parabolün tepe noktasının apsisini bulabiliyorduk. Buradan eksi B bölü iki A formülünden x eşittir altı değeri bu parabolün tepe noktasının apsisidir. E, bu tepe noktasının apsisi parabolün x eksenini kestiği noktalara eşit uzaklıkta. E, sekiz birim olduğuna göre A B uzunluğu dört birimi altının sağında, dört birimi de solunda olmalı. E, altıdan dört çıkardığımızda A'nın apsisinin iki, dört eklediğimizde de B'nin apsisinin on olduğunu buradan buluruz. Şimdi kök değerlerimiz iki ve on olduğuna göre e, parabolde x gördüğümüz yere iki ya da on yazdığımızda denklemi sıfırlayacağını söyleyebiliriz. Ya da bu iki ve on değerleri bu parabolün kökleridir. Kökler çarpımı iki çarpı ondan yirmiye eşit olur. Kökler çarpımının c bölü a formülünden bulunduğunu biliyoruz. Buradan m artı dört eşittir yirmi. Dolayısıyla m eşittir on altı olduğunu söyleyebiliriz. yüz onuncu soruda parabolün simetri ekseni x eşittir bir doğrusudur. Buna göre parabol y eksenini hangi noktada keser? Arkadaşlar parabolün simetri ekseni tepe noktasının apsisiydi. Öyleyse eksi b bölü iki a formülünden e, x eşittir bir olduğu söylenmiş. Hemen iki m eksi dördü e, eksi ikiye bölelim ve bunu bire eşitleyelim. Şimdi bunu toparlarsak iki eksi m eşittir bir. Buradan m eşittir bir olduğunu buluruz. Getirelim parabolde yerine koyarak bu parabolün denklemini elde edelim. Fx eşittir x kare, m eşittir bir yazdığımızda eksi iki x, buradan da eksi on olur. Parabolün y eksenini kestiği noktayı bulmak için bu parabolde x gördüğümüz yere sıfır yazmak yeterlidir. Buradan eksi on elde edilir. Doğru cevap A şıkkı. yüz on birinci soruda fonksiyonun grafiğinin x eksenini kestiği noktaların apsisler toplamı. Arkadaşlar apsisler toplamı demek aslında bu denklemin kökler toplamını bulmak demek. E, kökler toplamı da eksi b bölü a formülüyle hesaplanırdı. Buradan on iki elde edilir. Doğru cevap D şıkkı. yüz on ikinci soruda verilenlere göre n'nin alabileceği farklı değerler toplamının kaç olduğu sorulmuş. Arkadaşlar fonksiyonun iki değeri birbirine eşitse bu değerler birbirine eşit olduğu için fonksiyon değerleri eşit olabilir. Dolayısıyla beş eksi iki n eşittir üç n eksi on olabilir. Eğer durum bu şekilde ise on beş eşittir beş n. Dolayısıyla n buradan üç olabilir. Veya şu olabilir, bakın bu bir parabol olduğuna göre bu parabolün e, farklı iki değeri için y'leri birbirine eşit. Demek ki bu eksi bir ve yedi noktasının o apsis değerleri tepe noktasına eşit uzaklıktalar. E, demek ki bu noktalar tepe noktasına eşit uzaklıkta olduğu için bu değerlerin bu beş eksi iki n ile üç n eksi on değerinin de yine tepe noktasına eşit olması durumunda fonksiyon değerleri eşit olabilir. E, tepe noktasını bulalım buradan. Eksi bir ve yedinin aritmetik ortalamasından eksi bir ile yediyi toplayıp ikiye bölersek üç olur. Demek ki tepe noktasının apsis değeri üçtür. Öyleyse beş eksi iki n ile üç n eksi onun toplamının yarısı da x eşittir üçe eşit olabilir. İkinci ihtimalimiz bu. Bunu toparladığımızda n eksi beş eşittir altı. Buradan n eşittir on bir olabilir. Bu n değerlerinin toplamı sorulmuştu. üç ile on bir değerlerini topladığımızda cevap on dört olur. yüz on üçüncü soruda parabolün tepe noktası x ekseni üzerindedir. Arkadaşlar bir parabolün tepe noktası x ekseni üzerinde ise bu parabolün tepe noktasının ordinatı sıfırdır. Şimdi tepe noktasının apsis değerini eksi b bölü iki a'dan eksi dört olarak buluruz. Ordinatı da sıfır olduğuna göre getirip bunu fonksiyon denkleminde yerine yazarak m değerini bulabiliriz. E, sıfır eşittir. Eksi dördün karesi on altı, sekizde çarpımı eksi otuz iki artı altı m eksi iki. Toparlayalım. Şuradan bir eksi on altı, eksi iki daha eksi on sekiz, altı m eşittir on sekizden m eşittir üç olduğunu buluruz. E, şimdi fonksiyonumuzu düzenleyelim. Fx eşittir x kare artı sekiz x, e, on sekiz eksi ikiden de on altı olacak. Fonksiyonumuz bu. Bizden fm değeri istenmiş. M üç olduğuna göre f üç soruluyor. X yerine üçü yazalım. dokuz artı sekiz çarpı üçten yirmi dört artı on altı. Bunu da toplarsak kırk dokuz olur. Cevap D şıkkı olacak. yüz on dördüncü soruda fonksiyonun grafiği verilmiş. A B uzunluğu on iki birimse M kaçtır diye sorulmuş. Arkadaşlar burada tepe noktasının apsisi yine eksi b bölü iki a formülünden x eşittir dört olarak bulunur. Tepe noktasının apsisini bulduk. A B uzunluğu on iki birim. Bu tepe noktası köklere eşit uzaklıkta olacağına göre on iki birimin yarısı B'ye, yarısı A'ya olan uzaklık olmalı. Bu da altı birim yapar. E, dördün altı birim sağında on, altı birim solunda eksi iki var. Şimdi bu parabolün kökleri on ve eksi iki olduğuna göre kökler çarpımı eksi yirmidir. Bu da C bölü A formülünden iki m artı dörde eşit. Bunu düzenlersek eksi yirmi dört bölü ikiden m eşittir eksi on iki bulunur. Doğru cevap B şıkkı. yüz on beşinci soruda verilen doğru verilen parabolü kesmediğine göre A hangi aralıkta değer alır? Arkadaşlar doğru ile parabol birbirini kesmiyorsa o zaman bunların bir ortak çözüm denklemini bulalım. X kare artı üç x eşittir. Y'si yalnız kalacak şekilde yazılmalı. X artı A artı iki. Hepsini eşitliğin bir tarafına toplayalım. X kare artı iki x eksi a eksi iki eşittir sıfır. İşte bakın bu ikinci derece denklemin diskriminantı sıfırdan küçük olmalı ki e, bu parabolle doğru kesişmesinler. Bu da b kare eksi dört a c formülünden dört eksi dört çarpı bir çarpı şu eksi a eksi ikideki eksiyi de eşitliğin dışına atarak hemen e, artı yapalım. A artı iki olsun. Bu sıfırdan küçük. Her tarafı dört ile sadeleştirelim. bir artı a artı iki küçüktür sıfır. Buradan a küçüktür. Eksi üç olmalı. A eksi üçten küçükse eksi sonsuzla eksi üç arasında olmalı. Cevap C şıkkı.
yüz on altıncı soruda verilen doğrular paralel olduğuna göre n kaçtır? Arkadaşlar doğrular paralelse eğimleri eşittir. O zaman x'lerin katsayıları oranı bir bölü iki eşittir y'lerin katsayılar oranı. Eksiyi dağıtmayı unutmayalım burada. Eksi n artı iki bölü üç. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda eksi iki n artı dört eşittir üç buluruz. Buradan n eşittir bir bölü iki elde edilir. Doğru cevap B şıkkı. yüz on yedinci soruda e, gx fonksiyonunda tek dereceli terim bulunmadığına göre g eksi iki kaçtır? Bunlar birer polinom fonksiyon ise e, gx'in de tek dereceli bir terimi yoksa o zaman gx'in bir çift polinom olduğunu söyleyebiliriz. O zaman g eksi ikiyi bulmakla g ikiyi bulmak aynı şeydir. E, h beşe ulaşmak için verilen şu eşitlikte x gördüğümüz yere iki değerini yazalım. Öyleyse iki çarpı h beş eşittir üç çarpı g iki eksi ikinin karesi dört. Şimdi h beşin dört olduğunu söylemiş. dört ile ikinin çarpımından sekiz. Eksi dördü eşitliğin sol tarafına atalım. on iki eşittir üç tane g iki. Buradan g iki eşittir dört olur. Bize zaten g iki lazımdı. Çünkü o g eksi iki eşittir çift fonksiyon olmasından dolayı doğru cevap bu yüzden E şıkkı olmalı. yüz on sekizinci soruda verilen eşitliğe göre x'in alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır? Arkadaşlar burada m artı n bölü n ifadesini şöyle rasyonel kesirlere ayıralım. Bakın oradan m bölü n artı n bölü n'den dolayı bir elde ederiz. Bu biri de eşitliğin sağ tarafına atalım. Hemen bunu buradan siliyorum ve eşitliğin diğer tarafına yazıyorum. X kare eksi x artı iki bölü x artı bir. Soldaki artı bir sol, e, sağ tarafa eksi bir olarak geçecek. O eksi biri de payda eşitleyelim. Şöyle x artı bir bölü x artı bir olarak yazalım. Şimdi bunu da tek bir payda içinde yazalım. Şöyle x artı biri buradan kaldırıyorum. Eksiyi de paya dağıtıyorum. Bunu şimdi tek bir payda olarak yazacak olursak x kare eksi iki x artı bir bölü x artı bir olur. Burada m bölü n değeri var. Bakın bu ifade buna eşit. Şimdi m sayısı n değerinden küçük olduğuna göre diyelim ki m değeri eksi iki gibi bir sayıysa m değeri eksi üç gibi bir sayıdır. Yani eksinin eksiye bölümünden artı olur ve mutlak değerce m değeri daha büyük olduğu için bu işlemin sonucu da kesinlikle birden büyüktür. O halde bu eşitsizliği çözmek için biri eşitsizliğin soluna atalım. X kare eksi iki x artı bir bölü x artı bir eksi bir büyüktür sıfır. Burada da sol taraf için bir payda eşitleyelim. X kare eksi iki x artı birdi. Bu birin paydasına bir koyup x artı bir ile genişletelim. Öndeki eksiyi de buna dağıtmayı unutmayalım. Eksi x eksi bir bölü x artı bir büyüktür sıfır olacak. İfadeyi düzenleyecek olursak x kare eksi üç x bölü x artı bir. Bunu da e, Paranteze alabiliriz. Büyüktür sıfır şeklinde olmalı. X çarpı x eksi üç bölü x artı bir büyüktür sıfır. Bunu eşitsizlik tablosunda getirip yerine koyacağız. Bakın kök değerleri pay ve paydayı sıfır yapan değerler eksi bir, sıfır ve üç değerleridir. Hepsinin katsayısının en büyük dereceli terimlerinin katsayılarının artı olduğunu görüyoruz. Öyleyse tablonun sağına artı koyarak başlayalım. Tek katlı kökte işaret değiştirecek. Bize pozitif olan bölge lazım. Payı sıfır yapan değer ve paydayı sıfır yapan değerler çözüme dahil değil. Büyüklük olduğu için eşitlik yok, dahil edemiyoruz. E, x'in alabileceği en küçük tam sayı değeri sorulmuş. Eksi bir ile sıfır arasında tam sayı değeri yok. O halde üçten büyük en küçük tam sayı değeri dört olduğu için cevap B şıkkı olmalı. yüz on dokuzuncu soruda parabolün tepe noktası y eşittir eksi üç doğrusu üzerinde olduğuna göre b değeri kaçtır? Arkadaşlar bu parabolün e, tepe noktasının apsis değeri eksi b bölü iki a formülünden x eşittir iki bulunur. E, tepe noktasının apsisi iki, ordinatının da eksi üç olduğunu söylemiş. Çünkü y eşittir eksi üç doğrusunun üzerinde olduğuna göre tepe noktasının ordinatı eksi üç. O zaman iki virgül eksi üç noktası bu parabol denklemini sağlamak zorunda. Getirip burada yerine koyalım. Eksi üç eşittir. X yerine iki yazacağız. Eksi sekiz yapar. iki kere sekiz on altı artı b eksi beş. Toparlayalım. sekiz eksi beş üç. üçü eşitliğin diğer tarafına atalım. B eşittir eksi altı olur. Cevap D şıkkı. yüz yirminci soruda bir fonksiyon verilmiş ve buna göre aşağıdakilerden hangisinin değerinin en büyük olduğu sorulmuş. Arkadaşlar bunun için tepe noktasına bakmamız gerekecek. Yine tepe noktasının apsisi eksi b bölü iki a formülünden bin on değeri olur. Bu tepe noktasının apsis değeridir. Şimdi verilen noktalardan hangisi bu bin ona daha uzaksa onun değeri daha e, küçük. Hangisi daha yakınsa e, onun değeri de daha büyüktür. Çünkü bu parabol x karenin katsayısı eksi olduğu için kolları aşağı yönlü olan paraboldür. Tepe noktası da buradaki maksimum değeri vereceğine göre bir noktanın değeri bu bin on değerine e, uzaksa daha küçük değer verir, yakınsa daha büyük değer verir. Öyleyse bin ona en yakın olan değere bakıyoruz. Bakın bin yedi bin ona üç birim uzaklıkta, bin sekiz iki birim, bin on üç üç birim, bin on dört dört, bin on beşte beş olduğuna göre en yakın B şıkkı bin sekiz olmalı. yüz yirmi birinci soruda verilen parabolün tepe noktası verilen doğrunun üzerindeymiş. Buna göre B değeri kaçtır? Bakın doğru denklemimiz eğer buysa parabolün de şu tip bir şey olduğunu söylüyor. Tabi A'nın pozitif ya da negatif olduğunu bilmediğimiz için kollar yukarıda da olabilir, aşağıda da olabilir ama önemli değil. Neticede bu tepe noktasının apsis değerini yerine koyduğumuzda ordinat değeri sağlanmalı.
Şimdi parabolün tepe noktasının apsis değeri yine eksi b bölü iki a formülünden eksi eksi on iki bölü iki a buradan altı bölü a'ya eşit olacak. Tepe noktasının apsisi altı bölü a. Bunu parabol denkleminde yerine koyduğumuzda elde ettiğimiz değerle doğru denkleminde yerine koyduğumuzda elde ettiğimiz değerin birbirine eşit olması gerekir. Çünkü ortak nokta neticede burası. Yerine yazalım. altı bölü a'nın karesi otuz altı bölü a kare. Bunu a ile çarparsak otuz altı bölü a çıkar. Eksi on iki ile altı bölü a'yı çarptığımızda yetmiş iki bölü a artı b. Şimdi bu değeri bir de doğru denkleminde yerine koyalım. Eksi altı ile altı bölü a'yı çarptığımızda eksi otuz altı bölü a artı yirmi beş olacak. Amacımız b değerini bulmak. Bakın şurası eksi otuz altı bölü a yapar. E bu ikisi birbirini sadeleştirir. B eşittir yirmi beş bulunur. Doğru cevap B şıkkı olacak. Arkadaşlar bu çözümlerin de sonuna geldik. Bir sonraki çözümlerde görüşmek üzere.